Teknoloji YouTube kanalına herkese selam dostlar. Dostlar bugün sizlere yeni bir mövzü ilə gəldim. Bugünkü mövzumuz bir alqonu və ya bir e, mahnını necə video çevirə bilmək. Çünki olur əlimizdə bir səs dosyası var, amma onu biz YouTube-da paylaşmaq istəyirik və bunun üstünə şəkil əlavə etməliyik və ondan sonra YouTube-da paylaşa biləcəyimiz video şəklində. Bunu biz Video şəklənləri də əlavə edə bilərik, başqa proqramlardan da edə bilərsiniz. Amma mən sizə ən asan yolunu göstərəcəm. Əlinizdə bir şəkil varsa, o şəkili əlavə edə bilərsiniz. Yox, əlinizdə şəkil yoxdursa, onda o proqramın içərisindəki özü şəkil əlavə edir onun içərisinə. Başa düşülür. Proqramın arayizi ekranı göstərilir. Gəlin deyim bu nə proqramdır? Bu proqram Easy Voice Recorder-dır, səs qeyd edici proqramıdır əslində. Amma belə funksiyada gəlib təzə güncəlləmələrlə proqramın pulsuz versiyasında bu Özellik yoktu, sadece pullu versiyonunda var. Ona göreinden bilin bu malumatı sizin paylaşmak istedim. Gelin açık programımıza. Genel bakın. Recorder Pro. Recorder Pro. Dostlar, ben tabii ki size bu programın anlatımı çekeceğim detaylı. Sadece bu videoda bu özelliği göstermek istiyorum. Ona göre ilk önce biz klasörü seçmeliyiz. Hangi klasöre? kayıtlarını kaydetsin. Diyeceğim bunu sen niye seçilir sonra. E yani Aziva, Diğer se kayıt. Dinle seçil. Burada seçimler var. Dinle. Kayıt. Kay başlamaya hazır. Kayıt. kayıt. Dinle. Kaydedilen. Kayıt. Kayıt düğme. Başlamaya. Kayıt bilme. Dinle. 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 Dinle seçtim. Kaydedil. Konum seç düğme. Kaydedilen dosya yok. Select alocati on Konum seç düğme. Konum seç. Gelin seçeneği. Dosyalar. Kök dizinleri göster düğme. Bunu deyirəm. Buradan çünkü ben müzik klasörünü göstereceğim. Çünkü benim faylarım oradadır. Abdülmage. Abd. Çıkar. Samsung. Bir A2 lite. Bir A2. Download. Download. Lazeris. Movies. Müzik. Müzik dedik. Bu klasörü kullan düğme. Ve aşağıda bu klasörü kullan. EAC Voice ve Jordair Pro uygulamasının müzik dizinindeki dosyalara erişimine izin verilsin mi? Bəli, izin verirsin. EAS, bu işlem, iptal düğün, izin ver düğün. EAS Voice Pro. İzin verdik. Dostlar, indi başta sağlamaya göre biz bu izini verdik. Yani bu klasör seçtik. Program düşünür ki, siz bir kayıt edirsiniz. Və o kaydı videoda paylaşmak istiyorsunuz video olarak. Ama biz biraz değişik formada edicek yani öz artık hansı bir mahnımızı ya da hansı bir farklı bir MP3 dosyamızı bu klasöre ekleyecek. Yani buradan müzik klasörünü seçtikten sonra bu bütün kayıtlarını Voice Recorder kaydeden de müzik klasörünü atır. Ve siz de o müzik klasörünü sizin öz MP3 dosyanızı kopyalıp yapıştırırsınız. Ve buradan da görürük. Kayıt seçildi. Kayıt var. Dinle. Dinle seçildi mesela şimdi. Yeni henüz yapılan telifsiz öğe menüsü düğme. Bu telifsiz müzik dediği yerde öğe menüsü var. Oraya tıklayarak paylaş, sil. Yeniden adlan, bununla aç, kaydı sürdür, düzenle, dönüştür, video yap. Video yap, yani video dönüştürecek. Kapak resmi, resmi değiştir düğme. Dostlar ben size fotoğraf elaveleyerek göstereceğim ama siz tabii ki fotoğraf elaveleyemeden de bu işlemi yapabilirsiniz. Onu da ben size kısaca göstereceğim nece bir şeydi. Gelin buradan. İptal düğme, resmi değiştir. Resmi değiştir diye. Müzik, bir A2 lite. Müzik klasöründeki resimler. Ben çünkü artık müzik klasörünü açmışım diye, e, ben Hasan da olsun diye şekilli oraya attım artık aktarmamak için. Ona göre tapırım. Listek, çokt musik, ara, diğer 220 milyon 203. çift tıkladım. Eazy Voice ve George Pro. Kapalı. Var sayılana sıfırla düğme. Metni göster anahtar açık. Bunları ben kaldırırım. Metni göster. Kapalı uygulama adını dahil et anahtar açık geçersiz. Programın adını elav eleme isteği. İptal düğme. Uygulama adını dahil et anahtar açık geçersiz. Ben bu seçenekleri kaldırdım ve. İptal video yap düğme. Ve video yap diyorum. EAS Voice Recorder Pro. Telifsiz fon ilerleme 49. E İptal düğme. Ve görüsü çevirir. 100 ilerleme 70 70 70. İptal düğme. Bunu iptal edebilerek istesek. Hani çevirir. 1x playback. Ve Ara düğme. Sıra kayıt, dinle, müzik, yeni, henüz, yapılan, telif, öğe menüsü düğme. Bir de yine gösterim şekilsiz nece olur. Taşı, zil sesi olarak, din kaydedi, video yap. Video yap diyelim. Kapak, res, kapa, resmi değiştir düğme. Yine artık video yap diyecek. video yap düğme. O çevirecek. Sadece bu sefer özü elave edecek o şekilde. Ne yazık ki o zaman o programın adını gösteren oradan başa çıkmıyor gibi programlar da düşür. Ama diğer formatta o yazını oradan götürebilirik. Böyle kısa şekilde videoları çevirebilirsiniz ve hara düşür bu faylar onu da tez göstereyim size. Çevirelim basit hava durumu. Bil Bil ekran kaydedicisi telifsiz fon müzikleri hareketli old times next roll te telifsiz fon müzikleri mp3 şimdi yapılan video. Burada bana böyle bir şey geldi. Genişlet düğme. Ee, buradan da açabilirim ama Anas gösterim bu bilesiz. Caş rea ayar caş rea chrome çeviri dosyalar dosyalar dosya ve gece cratel ara diğer seçenekler ara ska, kök dizinleri diğer seçenek ara ska, kök dizinleri buradan ska, bir a ikili te. telefon dahil e, hafızasına geçtik Movie müzik Movie movies Movist klasöründe mende olur o movies klasöründe ekran ek, ekran eas iOS Voice Recorder ve iVoice Recorder klasörün Voice Recorder telifsiz fon müzikleri hareketli old times next roll <laughs> telifsiz <giriyoruz>. fon <laughs> müzikleri yapılan video mp4 554 mb a 2 Gördüğünüz gibi dostlar artık video 파일ımız hazırdı bunu istecek YouTube'da artık paylaşabilerek Dostlar ben bugünlük sizlere anons bu kadardı. İnşallah işinize yarar bir video. Videomuzu beğenmeyi, paylaşmayı, kanalımıza abone olmayı unutmayın dostlar. Android programlara ihtiyacınız varsa Android programlar Telegram kanalımıza abone olun. Windows programlara ihtiyacınız varsa da Windows programlar Telegram kanalımıza abone olmayı unutmayın. Özünüze yaxşı bakın, özünüzü koruyun. Yeni videolarda görüşmek ümidiyle.